İyi akşamlar gençler. 2006 model ML320 CDI 4MATIC 164 kasa Mercedes. Ergazi Ankara'dan çıkıyor. Araç Kayseri'de. 562.500 liradan başlıyor ihalesi. Daha kimse şey vermemiş. 75.000 lira teminatı var. 13 Mart 2024. Yarın 14.50'de sona eriyor ihalesi. 642 940 motoru 6 silindirli 212 beygir. Anahtarı var, çalışmıyor. 2029 5 2023, yani yaklaşık 10 ay önce gümrüğe gelmiş. Bu çalışarak gelmiş ama şey diyor, çalıştığı zaman diyor yağ damlatıyor diyor yere diyor. Acaba bu yani karteri falan delik oradan mı şey yapıyor yoksa başka bir şeyden mi yapıyor, yani çalışıyor yağ damlatıyor diyor. Yağ kaçağı var. Yani öyle aşırı bir şey olacağını sanmıyorum ama çok güzel bir araba. Full'e yakın bir araba. Özelliklerini sayayım şimdi size. 722'ye 902, 7 ileri otomatik vites, 040 opak boya, siyah, parametre direksiyon, adaptif sönümleme, geri görüş kamerası, hafızalı koltuklar, kararan katlanır aynalar, yağmur sensörü, koldan vites, sunroof, çok fonksiyonlu direksiyon simidi, ısıtmalı direksiyon, airmatik, römork bağlantı tesisatı, far temizleme, bizenon far, koltuk ısıtma, premium ses sistemi, koyu renkli cam, dediğim gibi 29.5.2023'te çalışarak gelmiş, kilometresi okunmuyor diyor. Araç bir de çökmüş gibi duruyor sanki orada. Yani çökmüş gibi duruyor. O motoruna bir bakılacak artık o ama fazla bir şey çıkacağını sanmıyorum. O körük çökme işi ne olabilir? En kötü çökme işi airmatik, en kötü airmatik motoru lazım olur. Onda Bilstein markaları falan var. Güzel böyle markalar var zannediyorum. 25-30 bin liraya bulunur onlar yan sanayi olarak. Yani oysa eğer tabii. Yani motorunda tabii ne çıkacağı belli değil. Oradan diyor yağ damlatıyor diyor. Acaba bir yeri vurdu, alttan bir yere vurdu da orayı mı şey yapıyor? İşte bu muallakta. Dediğim gibi gençler 13 Mart 2024 14.50'de bitiyor ihale. 562.500'den yani 562.000 Yani ama güzel araba. Araba güzel. 10 üzerinden 7,5-8'lik gibi duruyor. Benim şeyden, oradan videodan falan gördüğüm kadarıyla. Yani bayağı da şeyi var yani, aksesuar var üzerinde. Tamam mı gençler? Abone olmayı unutmayın. Hadi kolay gelsin. Hayırlı Ramazanlar.